Merhaba arkadaşlar, YouTube'un hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hadi bakalım maça başladık. Evet, şu an maça girdik. Haydi bakalım. Nasıl bir maç olacak? Hadi bakalım göreceğiz. Adam var. Sökö, search, search, search. Search, urç, urç, search. Search'e urç derseniz search oluyormuş. Evet arkadaşlar, search'e search dedik. Aa, urç oldu. Espri. Espri. Esprinin esprisi espridir. Bunu hiç unutmayın. Özel, özel, özel. İnşallah gelmez. Öldüm. Hayır, öldüm. Hayır, olamaz. Öldüm, öldüm. Ve öldüm. Ve üstüne bir daha öldüm. Şimdi uzak doğu bir karakter alayım. Shelly. 58 rütbe. Ay seviye 8 rütbe ne? 21 rütbe Shelly ile giriyorum. 2, 4, 5 yerim. Kaybedersem tabii. Nani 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 nanik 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 nanik. Gene gene. Yine gene. Yine geldi bu gene. Espri. Ben seni görmedim ki oğlum. Ben seni görmedim. Ben seni görmedim. Evet, ben seni gerçekten görmemişim. Kanki ben seni görmedim. Kanki sen beni görmemişsin de benim daha yüküm sıfır. Dediğim eksi 5 yerine. İşte eksi 6 yesem daha mantıklı olmaz mıydı? Karl oynayacağım. Cagar'la oynayacağım. Karla Cagar denirse Cagar olur. Nita. Nita. Nita.
Mini mi pa pa pa. Ölüyorduk. Şu an 54 kupayız. Ha, çok komik. Hiç bence komik. Değil mi? Jogo var. Selamünaleyküm adım Azrail. Koç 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 koç. En azından kaçtım. Kaçmasam kaçıyordum. Espri. Evet, bu videoda çok espriciyimdir. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya bir like ne? İşte like atın ama hiç kaç şu kadar like demeyeceğim çünkü gelmezse çok üzülürüm. Ya gelmeyeceğini biliyorum. Gelmeyeceğini bildiğim için de söylemiyorum. İnşallah çok Allah'ım inşallah çok fazla abone olur. Amin. Devam ettim. 10 kupamızı aldık. O kaç kupayım? Dur. 7000'e gelirim. 50 kaserim. Bir üstü 800, bir üstü 900, bir de 100. Emzi. Geliyoruz. Zaten altını aldığımda çok kolay artık. Altını aldığımda zaten kolay yani, ben kasarım. Al. Tamam, oyun bitti. <laughs> Evet. Oyunu 2 saniyede bitiren adamlar var. Ama bitiremiyor oraya bir hani bir videonun kupasını mesela YBC'nin kupasının yerine kopyalayıp oraya yapıştırıyorlar. Ve bütün karakterlerini yapıştırıyorlar. Hayri'yi mesela yapıştırıyorlar. İsmini Hayri yapıp ben ne anlatıyorum anlamadım. Colt var. Penny var. Kaç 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 Penny Penny. Şimdi bunu ben böyle alamam. Alamam. Alamam çünkü ölüyorum. Bir insan ölürse alamaz ki. Az kalsın vuruluyordum. Çok korktum. O çok korktum. Çok korktum. Çok korkuyorum. Öldük. Öldük, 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 öldük. Uçağım yanı. Ha, ölüyorum, ölüyorum, öleceğim, öleceğim. Kaç kişinin arasındayız? Bilmiyorum ki ben kaç kişinin arasında olduğumu. Piu, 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 piu. Beleş yük. Beleş yükümüze oy, bir de bak, bu. Bir de bu hayatımda hiç gezmeyen bir tavuk.
Penny. Şunu alsam çok güzel olacak. Aldım. Geç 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 geç. Adam var. Ha, öleceğim. Oy. Öleceğim diye korktum ama ölmedim. 10 kupamızı aldık. Ye ye ye. Legend. Arkadaşlar şu benim arkadaşım çocukta hile var. Bakın bak profil dedim. Bakın 47 karakteri var. Çocukta 2 karakter eksik. Bence o bir hile. Ve çocuğun kupasına bakın. 12.000 ve 47 karakteri var. Tam 2 karakteri eksik. Çocukta hile var yani. Bakın. Bizim kulübümüz bak. Benim bir arkadaşım var 18.000 kupa, çocuğun 41 karakteri var. Çocuk 18.000. Ama bakın çocuk ondan bayağı düşük. Çocuğun 47 karakteri var. Çocuk hile yapmış. Bir de diyor ki 2000 taşım var. 2000 taş. 2000 taş 1000 para nasıl alabilir ki? Şimdi beni sinirlendirmeye. Maça girdik. Koş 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 at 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 at. Korktum, çok korktum, çok korktum. Koş koş, korkma korkma korkma. Adam yok. Hemen şu kutuyu alalım. Bium bium bium. Öldüm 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 dedim. Eksi 16 yedim. Evet, eksi 0 yemişim. Eksi hayatımda ilk kez 0 yedim ama gerçekten. Hayat. 28 karakterim var. Ha, neyle oynayacağım ki? No, neyle oynayabilirim? Nani reddet. Rahatsız etmeyi al. Şimdi karakterler neyse. Ben de Max. Max. Çünkü hesabım Max ya, ondan Max. Evet, hesabım Max. Evet arkadaşlar, hesabım benim Max. Şu an Max hesapta oynuyorum. Çünkü hesabımda Max var. <laughs> Espri yalnız.
Shelly ile hiç arkadaş olmayın. Öldürür sizi. Hemen buraya bir ışınlanma atalım. Niye? İşte bunun için attım. İşte bak bunun için attım. Bak. Şuraya bir ışınlanma. Yok yok yok. Ha. Ben ateş tuşunu arıyorum. Niye ben ateş etmedim? Ateş tuşunu aradım çünkü. Niye 207 Viho. İkinci. Artık Jesse alacağım. Jesse ile maç o. Evet arkadaşlar, Jesse ile maça girdik. Jesse ile maça girdik. Kaç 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 bam bam bom. Gir gir kaç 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 kaç. Ateş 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 ateş. Oy. Oy, oy, oy. Yük çalan beleşçi. Evet arkadaşlar, bunlara beleşçi denilir. Bu da beleşçilerden çıktı. Çok iyi gizledim. Ha bak şurada kutu var mı? Hiç görmedim. Hı. Kaç kaç kaç. Bo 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 var, bo var, AK var, AK AK. Aklım çok güzel, havan kimi. Kaç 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 kaç. Ya bu tarafa getirecektim. Şuradan gireyim de yakalanmayayım sapanlara. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel ateş et oğlum. Ateş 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 ateş. İki canla kazanan ilk oyuncumuz. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bye bye.